Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 8 Aralık Pazartesi günü bugün. Oğlaklar. Şöyle görün. Evet, derin düşünceler içindesiniz. İçinizde fırtınalar kopsa da huzura kavuşacaksınız, onu biliyorsunuz. Sessiz sakinliğin arkasından gümbürtülü bir mutluluk gelecek. Küskünsünüz. Kalbiniz kırgın ve karşılığını alacaksınız her şeyin. En güzelini, en iyisini önünüze serecekler. Söyledikleriniz bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor karşınızdaki kişinin. Sizin dediğiniz zaman değil, onun dediği zaman olacak. Kendini iyileştirdiği zaman bazı şeyler olmaya başlayacak. Değişiklikler olmaya başlayacak hayatınızda. Siz istediğiniz kadar çırpınsanız da sizin yapabileceğiniz şu an bir şey yok. Karşınızdaki kişinin tepkileri sizin için önemli olacak. Yoldan gelen biri var hanenize doğru. Birine bir şey soracaksınız siz. Bir şeyi öğrenmeye çalışacaksınız. Geçmişle yaşamayacaksınız, geleceğe odaklanacaksınız. Kalabalık yerlerde bir tanışmanız olacak. Sizin yeni bir başlangıç yapacaksınız. E harfinden destek göreceksiniz. İsminde, soy isminde E harfi olan birinden. Adım adım sanki böyle hedefe çok yaklaşmış gibi gözüküyorsunuz. Hedefinize çok yakınsınız. Ama aranızda birazcık böyle bir gerginlikler var. O gerginlikler de bitecek. Huzurunuz geliyor. Hanenize huzur, ilk önce huzur, sonra bereket gelecek. Yeni yılınızı çok güzel kutlayacaksınız.
Size dönmek istiyor ama karşınızdaki düşündüğünüz kişi duygu sömürüsü yapıyorlar, dönemiyor. Onların gerçek yüzünü görecek. Hatalarını telafi edecek ve biriniz de bekarlar evliliğe doğru gidiyorsunuz burada. Artık olumluya doğru dönecek şeyler var. Bir şey soracaksınız telefonda. Önemli bir bilgi alacaksınız. Sanki ruh haliniz bazen dokunsalar ağlayacak duruma geliyorsunuz. Sanki sımsıkı sarılmışsınız. Sımsıkı sarılmışsınız. Hediyeleriniz de bol olacak. Biri sizden bir para isteyecek ama verip vermemek arasında kararsız kalacaksınız. Konuşmadığınız konular konuşulmaya başlayacak aranızda. Bayağıdır beklediğiniz ufak bir paranız gelecek sizin. Bakın, çaresiz olduğunu söyleyecek size. İkiye bükülmüş. Nankörlük yapmasına çok kızıyorsunuz karşınızdaki kişilerin. İki tane bembeyaz güvercin çıkmış. Hayırlı haberleriniz peş peşe gelmeye başlayacak. İlk önce kendinizi dinlendireceksiniz, sonra ödüllendireceksiniz kendi kendinize.
Ellerini açmış dua eden birisi var size. Huzurunuz düzelsin diye. Bir dilekleriniz için sanki böyle bir yerlere gideceksiniz siz. Muradınız için, dilekleriniz için, sevdiklerinizle bir yere gidip geleceksiniz. Yüreğinize su serpilecek. Ne kadar huzurlu, rahat, rahat davranacaksınız, o kadar üstünüze düşmeye başlayacaklar sizin. Önemsediğinizi göstermeyeceksiniz. Kaybettiğini sonradan farkına varacak sizi. Bu sefer hediyelerle gelecek karşınızdaki kişi size. Bir telefon mu alacaksınız, telefon mu değiştiriyorsunuz? Hattınızı mı değiştireceksiniz ya da birileri ulaşmasın diye mi? Yani şey yapacaksınız. Hattınızı değiştireceksiniz. Çok önemli bir kararlar almaya başlayacaksınız. Elinize bir koz gelecek, geçecek, onu da çok iyi kullanacaksınız. Çok önemli bir şeyleri ortaya koyup konuşacaksınız geleceğiniz için. Parlak günler bekliyor sizi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.